Arkadaşlar bu gerizekalılar evin içinde canavar olduğuna inanıyorlar. Ama benim gerçek hayatta da canavar yok.
Var.
Şimdi bunlara kanıtlayacağım.
Var. Şimdi oradan bakmaya bakın.
Haydi bakalım.
Değil bak siyah bir şey var, görüyor musun? Evet. Bak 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 bak. Gördün mü?
Oğlum o sizin gölgeniz lan o. Parfümle onları korkutabileceklerini zannediyorlar.
Hadi sık sık ama. Canavar benim koluma vurdu.
Arkadaşlar kendi, kendi gölgelerine gülüyorlar.
Sık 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 sık.
Öyle.
Gel lan gel gel. Oranın kapısı açılmış arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar yakınlaştırıyorum. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar her deniz karanlık var. Bak seni bak seni. Canavar.
Allah! Kaç!
Ya var ya nereye?
Ya yok bakalım.
Bakın. Bakın. Bakın önden sen git.
Aha durun. Arkadaşlar silah alıyorum.
Silah alın. Düşmanlar geliyor. Düşmanlar. Bir dakika. İçeri girmemiz lazım.
Neredesiniz?
İçeri girelim. Ben kapıyı kontrol ediyorum. Burada bir şey yok. Evet oradan. Geliyor, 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 geliyor. Evet arkadaşlar böyle aldım. Canavar. Evet. Bu dünyada canavar.
Tutun lan.
Anahtarı buldum.
Şu kamerayı tutun.
Tamam.
Böyle.
Anahtarı aldım.
Arkadaşlar.
Zeriş kapağını.
Şimdi onları işe bırakacağım.
Şimdilik abimi izliyoruz arkadaşlar. Zeriş ne yapıyorsun Allah aşkına?
Nerede lan lan bunlar?
Tam olay burada başladı. Kapı açıldı. Zeriş yani buraya. Çocuklar canavarı gördüm. Canavarı gördüm. Vallahi yemin ederim canavarı gördüm.
Hadi gelin arkadaşlar.
Vallahi canavarı gördüm. Arkadaşlar şunları.
Bana şunu tut. Ver bakayım.
Tutayım abi.
Arkadaşlar burası dedemin evi. Sürekli bir şey olduğuna inanıyor bunlar.
Evet aynen öyle.
Ama ben hiç inanmıyorum.
Yapıyor. Ping ping.
Ve ayrıca orası da duş. Yani orada olma ihtimali yok.
Evet. Evet sıkıyorum. Abi bak şimdi, şimdi canavarla sıkacağım bunu.
Şöyle kapı açıldı diye arkadaşlar.
Bakın.
Bakalım.
Şimdi bunu onun ucuna sık. Onun ucuna. Tamam sıktım. Şimdi canavar.
Ya arkadaşlar hiçbir şey yok ya.
Ya var ya.
Kendi kendilerini korkutuyorlar, sonra gece ağlıyorlar.
Ay.
Ya.
Allah.
Vallahi var. Gözümün önünde var. Gerçekten var.
Hadi gelin gidiyoruz.
Hadi gidelim.
İşte geliyor.
Diyor. Özel harekat.
Harekat.
İşte geliyor.
Arkadaşlar size aşağıyı göstereyim.
Ben bunun kafasını da kıracağım bunu. Hadi. Hadi ben de gözüne kürdan batıracağım.
Bak.
Nerede? Ben de batıracağım.
Neyse göstermeyeyim.
Ucuna koyayım. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar.
Anahtar! Anahtar buldum bize. O benim anahtarım.
Ağlıyorlar arkadaşlar.
Hayır. Değil, oranın değil. Ben neresinin olduğunu biliyorum bak. Şimdi şimdi bu anahtar buranın ve burada birisi var.
Sonra geri bana versene.
Galiba canavar.
Işık da yanıyor.
Canavar var. Bana bir şeyler.
Arkadaşlar öldü.
Bana bir şeyler.
Bu gerizekalı da öldü.
Ee, uykucu. Çok güzel. Anahtar. Hadi ver. Hadi ver. Anahtar buranın anahtarı.
Arkadaşlar bunlar gerizekalılar.
Arkadaşlar gizli kapıyı bulduk.
Bunlara her Grimace Shake canavar vermiş.
Gerizekalı deriz.
Sürekli onlara falan inanıyor bunlar.
Arkadaşlar bakın dilime ne oldu?
Her şeye inanıyorlar.
Benim de.
O ne lan? Kendileri bir şey sıktılar arkadaşlar. Parfüm.
Hayır, dilimize parfüm sıkmadık.
Şaka şaka. Ha bir tane ekşi bir şey var, onu içirmişler. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum.
İşte geliyor. İşte geliyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bye. <laughs>